Sen seviyor musun bu havayı?
Çok güzel, çok güzel. Güzel ha?
Güzel. Bence kaleci için kötü ha. Çok sıcak, çok sıcak.
Ersin, bu havalara ne diyorsun kaleci için?
Abi bu hava absürt bir hava ya. Normalde yağmurlu havalar fena olmaz ama baksana. Taş yağıyor. Ne oluyor?
Karabük'ten alışkın böyle havalara.
Tabii abi.
Böyle sert havalara.
Beni bozmaz.
Yağışlı mı güneşli hava mı?
Yağışlı.
Antrenman için. Niye?
Yağışlı.
Üşüyorsun.
Rafa Silva mı?
Rafa Silva.
Ama diğer şıkkı
Rafa Silva.
Güzel kayarak müdahale yapabiliyoruz abi.
Ha.
Keyifli oluyor.
Yağmurlu havayı severim.
Neyini seviyorsun?
Sıcağı tercih ederim abi yağmurlu havayı.
Neden?
Sıcak çok sevmiyorum, darlanıyorum ya.
Peki bizi izleyen taraftarlarımıza bir şey söylemek ister misin?
Ne söyleyeyim abi, hepsini çok seviyoruz.